Ben Derya, 20 yaşındayım. Kanalınızdaki hikayeleri dinleyerek hayatımda karşılaşabileceğim zorlukları önceden anlamaya ve deneyim kazanmaya çalışıyorum. Geçmişimde bazı zorlayıcı durumlar yaşadım ve bu deneyimlerimi başkalarına yol göstermesi için paylaşmak istiyorum. Ailemde tek çocuğum. Annem, benim doğumumdan uzun bir süre sonra tekrar hamile kalmıştı ancak bazı sağlık sorunları nedeniyle devam ettiremedi. Bu olaydan sonra annem başka çocuk sahibi olmayı düşünmedi. Adımı babam koydu çünkü doğduğum dönemde Karadeniz kıyısında bir liman kentinde yaşıyorduk. Bir gün annemin sağlığı pek iyi değildi. Babam biraz hava almaları için dışarı çıkmayı önerdi. Arabayı park edip sahile doğru yürümeye başladılar. O sırada annem doktorun doğuma daha bir hafta olduğunu söylediğini hatırlıyordu. Ancak beklenmedik bir şekilde şiddetli bir sancı hissetmeye başladı. İlk çocuğu olduğum için annem bu tür bir duruma alışkın değildi ve ne yapacağını tam olarak bilemiyordu. Babam ona destek olmaya çalışarak sırtını hafifçe ovuşturdu ama sancılar giderek arttı. Sonunda annem yere oturmak zorunda kaldı. Babam panikledi ve etrafa bakındı. O bölge oldukça sakindi ancak uzakta birkaç kişinin durduğunu fark etti. Onlara hızla yaklaşıp yardım istedi. Yardıma gelen kadınlar anneme destek olarak onu yürütmeye çalıştılar ancak sancıları çok şiddetliydi. Nihayet hastaneye ulaştılar ve annem beni hastane koridorunda dünyaya getirdi. Babam da o anın anısına adımı Derya koymaya karar verdi. Çocukluğumun ilk 2 yılı deniz kenarında geçti. Babam asker olduğu için farklı şehirlere tayin ediliyorduk. Şu anda ise ülkenin merkezinde bir yerde yaşıyoruz. Kendimi bildim bileli en belirgin özelliğim sabırsız olmamdır. Bir işi hızlıca yapmak isterim ve beklemeye tahammülüm yoktur. Bu yüzden bazen aceleci davranarak hatalar yapmışımdır. İlkokulda çok iyi bir okulda okumadım. Okuldaki arkadaşlarım arasında küçük yaşlarda mektuplaşmak yaygındı. Çoğu çevredeki diğer okullardaki öğrencilerle yazışıyordu. O dönemde arkadaş ortamı doğal olarak insanın üzerinde etkili oluyordu. Ben de bu tür oyunlara merak sarmıştım. Okulumuz yakınlardaki bir erkek okuluyla aynı bölgedeydi. Güvenliği sağlamak için bizim okul biraz daha erken çıkıyordu ama bazı öğrenciler okuldan erken çıkmanın yollarını bulup bizim okulun çıkışında bekliyordu. Bu durum her yıl tekrar ediyordu. O dönemde Şahin adında biriyle arkadaşlık kurmuştum. Oldukça zayıf biriydi ama bana karşı her zaman çok saygılı ve koruyucuydu. Onunla konuşmaktan keyif alıyordum. Çünkü başkalarının bana saygısızlık etmesine izin vermezdi. Kendi de kimseye zarar vermek istemezdi. Evim okula çok uzak olmadığı için ilkokulun başından beri dönüş yolunda genellikle yalnız yürüyordum. Ancak bir gün 4. sınıftayken Şahin'le birlikte eve dönerken birkaç arkadaşı yolumuzu kesti. Şahin'e şaka yollu takılarak benimle fazla vakit geçirmemesi gerektiğini söylediler. Şahin bu durum karşısında çok sinirlendi ve arkadaşlarıyla tartışmaya başladı.
Tartışma kısa sürede büyüdü ve ne yazık ki Şahin kendini savunurken zor bir durumda kaldı. Ben çok korkmuştum ve ne yapacağımı bilemiyordum. Neyse ki bir komşu durumu fark etti ve yanımıza gelerek müdahale etti. Çocuklar dağıldı ve Şahin'i evine götürdüm. O gün her şeyin bittiğini sanmıştım ama ertesi gün evde işler değişti. Bir telefon geldi ve annemin bir arkadaşı bizi gördüğünü söyleyerek yaşananları detaylıca anneme anlattı. Annem konuyu babama da anlatmaya karar verdi. Babam çok katı biriydi ve bu durumu pek hoş karşılamadı. O akşam eve geldiğinde annem konuyu anlatırken oldukça gergindi. Babam yanıma geldiğinde ödevlerimi yapıyordum. Annem onu sakinleştirmeye çalıştı ama babam çok sinirliydi. Sorular sormaya başladı ve ben ne cevap vereceğimi bilemedim. O an olayın düşündüğümden daha büyük bir mesele haline geldiğini fark ettim. O gün yaşadıklarım bana çok şey öğretti. Herkesin hayatında hatalar yapabileceğini ve bazen yanlış anlaşılmalara yol açabileceğini anladım. Ancak en önemlisi aileyle sağlıklı bir iletişim kurmanın her şeyden değerli olduğunu öğrendim. Babam beni odama gönderdi ve anneme ona öğle yemeği verme, böylece bir daha ailesinin adını düşünmeden hareket etmesin dedi. O an moralim çok bozulmuştu. Annemin de pişman olduğunu hissediyordum. Çünkü akşam penceremin önüne gelip "Büyük bir hata yaptım, bunu babana anlatmamalıydım" diyerek gözyaşlarını tutamamıştı. O zaman yaşananları daha iyi anladım. Ertesi gün babam okula gidip dosyamı aldı ve beni çok uzak bir okula kaydettirdi. Artık her sabah kendisi beni okula bırakıyordu ve anneme dönüşte beni almak için bir araç çağırması için para veriyordu. Şahin'i görmek artık benim için imkansız gibiydi. Zaten evimizin adresini tam olarak bilmiyordu. Sadece sokağımızın başına kadar gelirdi. Ama artık dışarı çıkmama kesinlikle izin yoktu. Babamın bu kadar sert davranışını analiz etmek istemiyorum. Ama bu olaydan sonra içimde bir tür inat duygusu oluşmuştu. Sanki kendi özgürlüğümü kaybetmiş gibi hissediyordum. O yaşta pek çok şeyi anlayamıyordum ama tek bir düşüncem vardı. Babamı yaptığı şeyden pişman ettirecek bir yol bulmalıydım. Bundan sonra babam gözümde adeta bir bekçi gibiydi. Ne yaparsam yapayım sürekli beni kontrol ediyordu. Onun mesleği gereği sert bir yapısı vardı ama ben bunu anlayacak yaşta değildim. Günler geçti. Bir gün babamla beraber giderken bir grup insanın arabayı itmeye çalıştığını gördük. Babam arabayı durdurup yardıma gitti. O sırada camdan dışarı baktığımda Şahin'i gördüm. Sokağın köşesinde durmuş, çevreyi kontrol ediyordu. Babam hala yardım ediyordu. Bu yüzden fark edilmeden bir şey yapabilirdim. Çantamdan bir kağıt parçası çıkarıp üzerine sokağın sonu, sol taraftaki mavi kapı yazdım. Tam o sırada babam işini bitirip geri dönüyordu. Hızla kağıdı bir uçak gibi katlayıp dışarıya fırlattım. Babam arabaya bindiğinde bana baktı ve "Ne yapıyorsun?" dedi.
Sıkıldım, kağıttan bir uçak yaptım, dedim. Babam fazla üstüne düşmedi ve arabayı çalıştırdı. Dikiz aynasından baktığımda Şahin'in kağıdı aldığını gördüm. Tüm gün boyunca okulda derslere odaklanamadım. Tek düşündüğüm şey Şahin'in eve geldiğinde onunla nasıl iletişime geçeceğimdi. Akşam eve döndüğümde bir bahaneyle bahçeye çıkıp sürekli etrafa göz gezdiriyordum. Annem mutfaktan beni izliyordu ama fazla bir şey söylemiyordu. Onun fazla kısıtlama yapmak istemediğini biliyordum ama yine de dikkatli olmam gerekiyordu. Bir süre sonra nihayet Şahin'i sokağın başında gördüm. İçimde büyük bir heyecan vardı. Çevrede birkaç çocuk oynuyordu. Hemen mutfağa baktım. Annem orada değildi. Tekrar sokağa baktım. Şahin adım adım yaklaşıyordu. Tam o sırada annemin pencereden dışarıyı izlediğini fark ettim. Panikledim ama hızla kitabımın arasına koyduğum notu yere düşürdüm ve "Hemen al ve git" dedim. Aynı anda yüksek sesle "Orada oyun oynamayın, başka yere gidin" diye bağırdım ki annem çocuklara kızdığımı sansın. Şahin bir şey söylemek istedi ama o anda birinin ayak seslerini duydum. Hemen kapıya yöneldim ve içeri girdim. Annem de hemen ardından bahçeye çıktı ve "Ne yapıyorsun burada?" diye sordu. "Hiçbir şey, çocuklar çok gürültü yapıyordu. Onlara uzaklaşmalarını söyledim" dedim. Bunu özellikle yüksek sesle söyledim ki Şahin de duysun ve uzaklaşsın. Annem dış kapıyı açıp sokağa baktığında yüreğim ağzıma geldi. Şahin gitmişti. İçimde büyük bir rahatlama hissettim. Annem bana döndüğünde "Neyse, dersime dönüyorum" diyerek odama geçtim. Gece boyunca ders kitabımın önünde oturdum ama hiçbir şeye odaklanamıyordum. Annem her geldiğinde beni ders çalışıyor zannediyordu. Ama aklımda sadece Şahin vardı. Ertesi sabah okula giderken Şahin'e uzun bir mektup yazmıştım. Ona tüm yaşadıklarımı anlatmış, yeni okulumun adını vermiş ve beni görmek istiyorsan okuldan önce buluşalım demiştim. O gün okula vardığımda babamla vedalaşıp arabadan indim. Kapının önünde dururken sağ tarafa göz attım ve Şahin'in bir ağacın yanında beklediğini gördüm. Babamı fark etmişti ve onun uzaklaşmasını bekliyordu. Ben de göz ucuyla babamın gidişini takip ettim. Babam sokağın köşesine dönüp gözden kaybolunca sırt çantamı tekrar omzuma attım ve hızla Şahin'in yanına koştum. Şahin'e "Hadi çabuk ol" dedim ve birlikte hızla yan sokağa döndük. Koşmaktan nefes nefese kalmıştık. Bir an arkama baktım, babamın peşimizden gelip gelmediğini kontrol ettim ve şükür ki ortalık sakindi.
Babam, okuldaki müdür yardımcısına beni emanet etmişti ve hatta müdüre de tembihlemişti. Eğer bir gün okula gitmezsem mutlaka ona haber versinler. Bu yüzden dikkatli olmam gerekiyordu. Bir köşeye oturup Şahin'le konuşmaya başladık. O, yaşananlardan dolayı kendini suçlu hissediyordu. "Senin benim yüzümden böyle sıkıntılar yaşamanı istemezdim. Okulum bile değişti. Şimdi ne yapacağız?" dedi. Bir süre düşündük ve sonra bana dönüp, "Derya, seni gerçekten çok seviyorum ve hep görmek istiyorum. Bunun için buraya kadar geldim" dedi. Gülümsedim ve biliyorum dedim. Uzun uzun düşündük ve nasıl görüşebileceğimiz konusunda bir plan yaptık. Şahin'e evimizin yakınında boş bir ev olduğunu söyledim. Eğer bir yolunu bulup oraya girersen çatıdan bizim çatımıza geçebilirsin. Belirli bir saatte anlaşırız. Ben de o saatte bahçeye çıkarım ve geldiğini anlarım. Böylece ben de çatıya çıkıp seninle konuşabilirim, dedim. Şahin fikri beğendi ve sözleştik. Ancak benim bir an önce okula dönmem gerekiyordu. Eğer geç kalırsam müdür babama haber verebilirdi ve bu iş iyice karmaşık bir hal alırdı. Şahin beni okulun yakınlarına kadar getirdi, vedalaştık ve ayrıldık. Tam okula girecekken şansıma bir annenin hasta olan çocuğunu doktora götürmek için izin almak istediğini fark ettim. O sırada okulun kapısını çalmıştı ve içeriden açılmıştı. Hızla onların arkasına geçerek içeri süzüldüm. Müdürün pencereden bahçeyi izlediğini biliyordum. Birkaç saniye bekledim, ortalık sakinleşince yavaşça içeri girdim ve duvar kenarından eğilerek ilerledim. Tam o anda o anne müdürün odasına girdi ve onun dikkatini dağıttı. İşte bu en iyi fırsattı. Hızla merdivenlerden yukarı çıktım ve sınıfın kapısına ulaştım. Derin bir nefes alıp kapıyı çaldım. O gün sanat dersimiz vardı ve bu dersi veren öğretmen çok anlayışlıydı. İçeri girdim ve öğretmen bana nerede olduğumu sordu. Geç kalktım, biraz geç kaldım ve müdürle konuşuyordum dedim. O da gülümseyerek, "Tamam, hemen yerine geç ve resmini yap" dedi. O günden sonra Şahin'le haftada iki kez gizlice çatıda buluşmaya başladık. Eğer konuşacak çok şeyimiz olursa birbirimize notlar yazıp bırakıyorduk. Hep dikkatliydik çünkü annemin bunu fark etmesini istemiyorduk. O yıl böyle geçti ve annem bu durumu hiç fark etmedi. Yaz tatili geldiğinde işler daha da zorlaştı. Artık okula gitmediğim için dışarı çıkma fırsatım olmuyordu. Şahin'le haftada sadece bir kez görüşebiliyorduk çünkü annem son zamanlarda bana karşı daha dikkatli davranıyordu. Ama ben elimden geleni yapıyordum ki bu sırrımız açığa çıkmasın. Sonunda yaz bitti, okullar açıldı ve ben 5. sınıfa başladım. Ekim ve Kasım ayları da geçti. Aralık ayında bir gün her zamanki gibi Şahin çatıya gelmişti.
O gün annem öğle vakti uyuyordu. Bu yüzden ben de gizlice yukarı çıktım. Fakat farkında olmadan annem uyanmış ve beni takip etmişti. Tam Şahin'le konuşuyordum ki annem birden çatı kapısında belirdi. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Şahin onu görünce hızla ayağa kalktı. Annem sert bir sesle, "Aferin sana, dışarı çıkmana izin vermiyoruz ama sen başka yollar mı buluyorsun?" dedi. O an Şahin fırsatı değerlendirdi ve hızla kaçtı. Geriye ben ve annem kaldık. Annemi öfkeli görmek çok korkutucuydu. Aniden bana sert bir bakış attı ve sonra kapıyı kilitledi. O an başıma ne geleceğini düşündüm. Babamın öğrenmesi durumunda nasıl bir tepki vereceğini bilmiyordum. Ama garip bir şekilde o gece hiçbir şey olmadı. Annem babama hiçbir şey söylememişti. Ancak günlerce benimle konuşmadı. Artık korkudan odama kapanıyordum. Kapıyı bile kapatamıyordum. Çünkü annem yanlış bir şey yaptığımı düşünmesini istemiyordum. O günden sonra Şahin'den tamamen uzak durmaya karar verdim. Annemin güvenini kaybetmek istemiyordum. Birkaç gün sonra annem benimle tekrar konuşmaya başladı ama hala mesafeliydi. Bu durum canımı sıkıyordu çünkü annemle eskisi gibi olmayı istiyordum. Bir gün onu salonda uzanırken gördüm. Gözlerini kapatmıştı ama ben sessizce yanına yaklaşıp alnından öptüm. Hemen odama döndüm. Fark etmediğini sanıyordum ama aslında her şeyi hissetmişti. Zamanla annem bana karşı daha yumuşak davrandı. Belki de onun için önemli olan bana doğru yolu göstermekti. İlk dönem notlarım çok iyiydi çünkü derslerime odaklanmaya çalışıyordum. Şahin'le olan tüm iletişimimi kesmiştim. Ama sınavlardan sonra bir gün Şahin okul kapısına geldi. Bana gizlice bir not verdi. "Eğer görüşemiyorsak en azından birbirimize mektuplar yazabiliriz" diyordu. Bu garipti çünkü artık onunla hiçbir şekilde iletişim kurmama kararlıydım. Zamanla bu iletişim tamamen kesilmedi. İkimiz de bir şekilde bağlantıyı sürdürmek istiyorduk. O dönemde çevremizde olan biten hakkında çok fazla bilgi sahibi değildik. Ancak her fırsatta birbirimize mektuplar yazmaya devam ettik. Haftalık veya aylık planlarımı bazen Şahin'e not olarak gönderiyordum. İnsan bir şeye gerçekten odaklandığında mutlaka bir yolunu buluyordu. İlköğretimi tamamlayıp ortaokula geçtiğimde, yani 7. sınıfa başladığımda, okul artık evimizin hemen yanındaydı. Babam her sabah beni bırakıyor, sonra işe gidiyordu. Annem de artık tek başıma eve dönebileceğimi söylemişti.
Bir süre sonra benimle konuşarak hayatla ilgili bazı konular hakkında beni uyardı. Olası risklerden, dikkatli olmam gereken durumlardan bahsetti. Ancak ben Şahin dışında kimseyle çok fazla vakit geçirmiyordum. Tek çocuktum, akrabalarla da fazla bağlantımız yoktu ve çoğu zaman yalnız hissediyordum. Bu yüzden Şahin'i kaybetmek istemiyordum. Okullar açıldıktan sonra bir hafta boyunca her gün Şahin'i görebilmek için okul çıkışında etrafa göz gezdirdim. Ancak o hiç görünmedi. Endişelenmeye başlamıştım. Acaba başına bir şey mi gelmişti? Sonunda ikinci haftanın başında okuldan çıkarken birinin yanımdan hızla geçtiğini hissettim. O an fark edemedim ama elimdeki defterin üzerine bir kağıt bırakılmıştı. Önce şaşırdım, sonra arkamı döndüğümde Şahin'in gittiğini fark ettim. Kağıdı açtım ve okudum. Bu süre boyunca sana yazamadım çünkü annenin seni gizlice takip ettiğini fark ettim. Bu satırları okurken bir anda her şey kafamda netleşti. Gerçekten de geçen hafta eve her döndüğümde annem dışarıda bir iş bahanesiyle bekliyor oluyordu. Bir gün elinde ekmek, bir gün süt. Şimdi anlıyordum ki annem beni kontrol ediyordu. Bu yüzden bir süre tamamen sessiz kalmaya karar verdim. Derslerime odaklanıp doğrudan eve gidiyordum. Ancak lise yıllarında kurallar biraz daha esnek olduğu için okuldan çıkıp buluşmak daha kolay hale gelmişti. Bazen birkaç dersi kaçırıp okuldan erken çıkıyordum ya da sabah biraz geç giderek Şahin'le vakit geçiriyordum. Şimdi artık onunla daha rahat görüşebiliyordum. Bu dönemde sınıftaki kız arkadaşlarımla konuşurken bazılarının da erkek arkadaşları olduğunu öğrendim. Hatta bazıları tek bir kişiyle değil, farklı kişilerle görüşüyordu. Bir süre sonra Şahin'le olan bağımın monotonlaştığını düşünmeye başladım. Çevremdeki bazı kızların farklı deneyimler yaşadığını görmek beni düşündürüyordu. Bir gün okul çıkışında bir çocuk önüme geçti ve bana bir mektup uzattı. Mektubu açıp okuduğumda kendini Mehmet olarak tanıtan biri olduğunu gördüm. Yazdığı satırlarda benimle tanışmak ve konuşmak istediğini belirtiyordu. Mektubun içeriği oldukça özenliydi, İçinde şiirler ve güzel cümleler vardı. O güne kadar Şahin'in benim için böyle şeyler yazdığını hiç görmemiştim. Eve döndüğümde Mehmet'e kısa bir yanıt yazdım ve ertesi gün onu gördüğümde mektubu verdim. Ardından hızla uzaklaştım çünkü hala çekiniyordum. İçimde tuhaf bir heyecan vardı. Zaman geçtikçe Şahin benim biraz mesafeli davranmaya başladığımı fark etti. Bunu anladığında nedenini merak etti ve olayın aslını öğrendi. Bir gün okul çıkışında büyük bir tartışma yaşandı. Önce olayın ne olduğunu anlamadım ama yaklaştığımda Şahin ve Mehmet'in kavga ettiğini gördüm. Çevredeki öğrenciler kavgayı izliyor, hatta bazıları onları kışkırtıyordu. Ne yapacağımı bilemiyordum. Tam araya girmek isterken kalabalığın arasında annemi fark ettim. Hemen geri çekildim ve hızla eve gittim.
Tahmin ettiğim gibi annem benden sonra eve geldi ve sanki dışarıda bir işini halletmiş gibi davrandı. "Biraz alışveriş yaptım ama aradığımı bulamadım" dedi. Onun neden geç geldiğini sorgulamadım ama içten içe her şeyi bildiğini tahmin ediyordum. O günden sonra bir süre Şahin'i hiç görmedim. Mehmet bir gün yanıma geldi ama ona kavga ettiklerini gördüğümü ve böyle şeylerden hoşlanmadığımı söyledim. Şimdi geriye dönüp baktığımda o dönemde ne kadar çocukça düşündüğümü fark ediyorum. O günlerde Şahin'in başına bir şey gelmiş olabileceği ihtimali beni korkutuyordu. Her gece onun iyi olması için dua ediyordum. Önemli olanın onun sağlıklı olması olduğunu düşünüyordum. Eğer iyi ise beni hatırlayıp hatırlamaması bile önemli değildi. Bu arada annemin hala beni takip ettiğini anladığım için her hareketime dikkat etmeye başladım. Liseyi olabildiğince sakin ve sorunsuz geçirmeye çalıştım. Şahin'in sağlığının yerinde olduğunu öğrendiğimde içim rahatladı. Ancak artık bana mesafeliydi. Onu kırdığımı hissediyordum. Bir gün karşılaştığımızda "Senin için çok üzüldüm ama yaptıklarım beni gerçekten kırdı" dedi. Ona bir daha böyle bir hata yapmayacağıma dair söz verdim. Hatta "Eğer beni affetmesen bile artık hayatımda kimse olmayacak" dedim. Zamanla Şahin'in bana olan soğuk tavrı azalmaya başladı. Bir şekilde aramızdaki mesafe kapanıyordu. Derken lise yıllarım ilerledi ve artık daha olgun düşünmeye başlamıştım. Hayata karşı daha bilinçliydim ve yanlış bir adım atmanın nelere yol açabileceğini fark ediyordum. Ancak yine de Şahin'le tamamen kopmamıştık. O artık hayatımda çok daha farklı bir yer edinmişti. Zamanla hayatımız değişmeye başlamıştı. Ben fen bilimleri okuyordum ve derslerime odaklanmam gerekiyordu. Bunu Şahin'e de söylemiştim. O da grafik tasarım alanında eğitim alıyordu ve bu konuda anlayışlıydı. 10. sınıf o kadar zor değildi. Bu yüzden bazen görüşebiliyorduk. Şahin artık daha olgun birine dönüşmüştü. Bazen bir köşede yalnız kalmaya çalışıyor, elimi tutuyor ya da bana sarılıyordu. İlk başta bu durum bana garip gelmişti. Hem çekiniyor hem de farklı bir his yaşıyordum. Ama zamanla alıştım. Bazen onun yanında kendimi daha güvende hissediyordum ve birine yakın olma ihtiyacını anlıyordum. Lise yıllarında Şahin tamamen değişmişti. Artık daha farklı biriydi. Büyüyordu, sesi kalınlaşmış, boyu uzamıştı. Bunu ona söylüyor, birlikte gülüyorduk. Annemin benim üzerimdeki baskısı da biraz azalmıştı. Bu yüzden bazen araştırma bahanesiyle dışarı çıkıyor, kitapçıya ya da internet kafeye gitme bahanesiyle onunla buluşuyordum. 11. sınıf gerçekten zor bir yıl oldu. Dersler ağırlaşmıştı, sürekli deneme sınavlarına giriyor, test pratiği yapıyordum. Üniversite sınavına hazırlanıyordum ve Şahin de bunu anlayışla karşılıyordu.
Babam, internetten eğitim içerikleri izleyebilmem için bana bir tablet almıştı. Ancak internet kullanımımı sınırlamak için belirli uygulamaları kendi telefonu üzerinden kontrol ediyordu. Şahin ise bana bazı teknikleri öğretmişti. Böylece bazı şeyleri daha rahat yapabiliyordum. Ders çalışmak için kütüphaneye gitmeye başladım ve bu benim için yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Çünkü oraya gittiğimde bazen Şahin'le de vakit geçirebiliyordum. Bir gün Şahin bana ailesinin evde olmadığını ve onu ziyaret etmemi teklif etti. Önce tereddüt ettim, bunun doğru olmadığını düşündüm. Ama sonra Şahin'in güven verdiğini ve hiçbir sorun olmayacağını söylediğini duyunca kabul ettim. O zamanlar birçok şeyi tam olarak anlayamıyordum. Evlerine gittiğimde Şahin rahat bir şekilde üstündeki gömleği çıkarıp sadece içlik ile oturdu. Bana ne kadar özlediğini söyledi ve beni yanına çekti. Bir süre konuştuktan sonra ona tamamen güvendiğimi düşündüm. Ama sonrasında eve döndüğümde bu durum beni düşündürmeye başladı. Bunu Şahin'e söylediğimde bana "Benim için çok değerlisin, bir gün seninle evleneceğim, sen benim için özelsin ve sana zarar vermem" dedi. Onun bu cümleleri beni şaşırtmıştı. Artık Şahin eskisinden farklıydı. Daha ciddi ve sorumluluk sahibi biri gibi konuşuyordu. Şahin benden bir yaş büyüktü. Ben 11. sınıftayken o mezun olup üniversite sınavına hazırlanıyordu. Yaz boyunca sınav sonucunu bekliyordu ve ben de onun başarılı olması için dua ediyordum. Aynı zamanda aramızdaki bağ daha da güçlenmişti. Annem bir yere gittiğinde bazen Şahin bana geliyordu ya da eğer ailesi evde yoksa ben ona gidiyordum. Bu süreçte kendimi değişmiş hissediyordum. Artık düşüncelerim farklılaşmıştı. Şahin'i hayatımın bir parçası olarak görüyordum ve onunla bir gelecek düşündüğüm için her şeyin doğal olduğunu varsayıyordum. O da bana hep güven veriyordu ve "Sen hayatımın en güzel parçasısın" diyordu. Ailem dindar bir yapıya sahipti. Annem ve babam namaz kılıyor, dini değerlere bağlı yaşıyorlardı. Beni de buna teşvik ediyorlardı. Annem sık sık namaz kılmak insanı kötülüklerden korur, diyordu. Ben de zaman zaman onunla ibadet ediyordum ama bu konuda çok düzenli değildim. Ancak o yıl hayatımızda büyük bir değişiklik oldu. Annem uzun süredir bel ağrısından şikayetçiydi. Bir gün bahçede halıları yıkadıktan sonra ağrıları daha da şiddetlendi ve sonunda yataktan kalkamaz hale geldi. Babam onu doktora götürdü ve ciddi bir omurga rahatsızlığı olduğu ortaya çıktı. Doktorlar ameliyat olması gerektiğini söylediler. Tam bu dönemde annem ve babam arasındaki gerginlikler de artmıştı. Sonunda beklenmedik bir şekilde ayrılmaya karar verdiler. Annem hastaneye kaldırıldığında ailemiz büyük bir değişim sürecine girmişti.
Annem hastanedeyken anneannem onun yanında kalıyordu ve ben evde yalnızdım. Babam pek fazla uğramıyordu ve bu durum Şahin ile iletişimimizi daha da kolaylaştırmıştı. Artık rahatça eve gelip gidiyor, birlikte vakit geçiriyorduk. Annem bir hafta sonra hastaneden taburcu oldu ama evde sürekli misafirler vardı. Gelen giden hiç eksik olmuyordu ve bir süre sonra bu durum beni iyice yormaya başladı. Anneannem ev işlerinde yardımcı oluyordu ama ben de birçok şeye yetişmek zorundaydım. Okul yaklaşıyordu ve ben hala derslere tam olarak odaklanamamıştım. Bu yoğunlukta Şahin'le sadece sosyal medya üzerinden kısa mesajlarla haberleşebiliyorduk. O da genellikle gece yatmadan önce oluyordu. Annem, babamdan ayrıldıktan sonra tamamen farklı biri olmuştu. O zamanlar en yakın arkadaşı olan Setaiş'le sürekli vakit geçiriyordu. Onunla daha önce görmediğim kadar neşeli oluyordu. Bazen Setayiş ona yeni bir hayat kurması için tavsiyelerde bulunuyordu. Ama annem, "Artık hayatımda kimseye ihtiyacım yok" diyerek bu konulara kapalı duruyordu. Okullar açılmıştı ve ben nihayet rahat bir nefes alıyordum. Çünkü artık Şahin'le tekrar görüşebilecektim. Onun üniversiteyi kazanması beni çok mutlu etmişti ama zamanla fark ettim ki Şahin eskisi gibi değildi. Belki derslerine daha fazla yoğunlaşmıştı ama bir şeylerin değiştiğini hissediyordum. Bu mesafenin sebebini öğrenmek istiyordum. Bir gün aniden karar verip onun üniversitesine gitmeye karar verdim. Şahin'in ders programını ve fakültesini biliyordum. Bu yüzden onu bulmam zor olmayacaktı. Okula gidip binayı buldum ve sınıfının olduğu koridorda beklemeye başladım. Dersin bitmesine az kalmıştı ve içimde büyük bir heyecan vardı. Bir süre sonra öğrenciler sınıftan çıkmaya başladı. Sonunda Şahin'i kapıdan çıkarken gördüm. Ama yalnız değildi. Yanında bir arkadaşı vardı ve onların iki yanında da iki kız yürüyordu. İçimde bir şeyler kırıldı. Onları uzaktan izlerken Şahin'in yanındaki kızla oldukça samimi olduğunu fark ettim. Gülüşüyor, sohbet ediyorlardı. İşte Şahin'in bana olan mesafeli tavırlarının sebebi buydu. Olduğum yerde donup kalmıştım. Bir süre hareket edemedim. Sonra onların binadan çıkacağını anlayınca hızla merdivenlere yöneldim. Şahin ve yanındaki kız asansöre binmişti. Ben ise hızla merdivenlerden aşağı indim. Merdivenleri üçer beşer atlayarak aşağı ulaştığımda nefes nefeseydim. Ama hala onları görmek istiyordum. Asansörün kapısı açıldığında Şahin ve arkadaşları dışarı çıktı. Onlar fark etmeden sırtımı dönüp kenara çekildim. Sonra Şahin'in o kızla birlikte okulun çıkışına doğru yürüdüğünü gördüm. Kalbim sıkışıyordu ama yine de peşlerinden gittim. Şahin ve yanındaki kız üniversitenin karşısındaki otobüs durağına geçti. Otobüs gelince birlikte bindiler ve yan yana oturdular. O an içimde büyük bir öfke ve üzüntü vardı.
Hemen ben de otobüse bindim. İçeride yer bulamayınca oturan bir öğrenciden izin isteyerek karşısına oturdum.